Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün on üçüncü lige çıkacağız. Gördüğünüz üzere on dört puanımız var. on beş puanda e, on üçüncü lige çıkılıyor ve bir maçım kaldı arkadaşlar. E, maça girmeden önce oyuncuları e, kontrol edelim, yükseltelim. Oyuncular değiştirelim. Robertson'u yer değiştirdim. Murray, Corona'yı da yükseltelim. Arkadaşlar bir de bu korona var ya, aynı virüs gibi yapışıyor topa. Şimdi evet, maç aranıyor diyor. Ve evet, bulduk. Galatasaray'la oynuyormuşuz. Evet, ben başladım. Şöyle verelim. Heh, Robertson topu kaptırdı. Gol, at, gol atamaz. Hı, oldu. Tuttum topu. Dedim ya size korona topu yapışıyor diye. Evet. Krondelhi ilerliyor. Bir orta. Çok şık bir gol attım be. Oğlum çok şık gol attım. Çok şık gol attım, yemin ediyorum ya. Şimdi bir gol daha atabil- atalım mı? Salah da top ama alırım. Aldım. Ya, uf, nereye vurdun ya? Robertson topun peşini aldım. İlerliyorum Murray. Murray Corona'da Corona vur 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 vur. Tut, çok gidiyor. Evet, harika harika, geri dön geri dön. Üf be, alsaydım bir orta. Aha. Olmadı olmadı olmadı. Heh. Vur. Ah be. Şansa bak. Aldım topu tekrardan. Ah lan, nereye vuruyorsun ya? Salah'tan taç atışını kullandı. Heh. Offside. Oh. Gol yiyorduk yoksa. Evet. E, Murray. Hadi yardır koçum. Aferin Kron. Niyeyse ben e, Kron Delhi'yi Krom diye okuyasım geliyor. Vur. Of. Aga ya. Atamadım.
Sidibe Snipe. Keşke devam etseydim direkt. Pas vermeseydim. Evet, alalım topu. Lan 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 hayır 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 hayır. Bak bak şekil şukul yapıyor bir de. Lan hayır. Oh, atamadı. Ne oldu? Kıyamam. Sen gol atamadın mı? Atamadı şu anda. Hadi. İlk yarı bitti. İkinci yarıyı onlar başlıyor. Hemen şöyle taktik değiştirelim. Yok, oyuncu değiştireyim önce. Başka kimi alsam? Jovic. Taktik değiştirmeye gerek yok ya, yapmadım o yüzden. Hemen şu takım takviyesi aldım onu. Serb ya aga niye? Neyse. Lan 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 lan. Evet, maalesef yedik. Olmadı, atamadım. Ama yedik. Olsun, bir bir oldu. Belki atarım. Şimdi size Holmes. Jovovic. Orta aç, orta aç. Oh. Tut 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 vur. Ah, korner oldu, atarım. Atarım. Korner oldu, atarım. Tüh, A'ya çok fazla bastım. İlerle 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 ilerle. Hadi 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 bas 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 bas. Hadi ya, of. Olmadı, ikinciyi yedim arkadaşlar. Olmadı. Hmm. Evet. Oyuncu değiştirdim. Şimdi bir daha Sday koş. Koş aslan. Ya koşmuyor ki. Koşmuyor bu.
Lan o offside oldu. Şimdi evet. Evet, koş koş koş. Ama yetişemiyoruz. Sıkıntı orada. Yetişebilsek bir de ne güzel goller atacağız da. Lan top alıyoruz ya. Ona bile faul veriyor. Hemen taktik değiştirelim. Şöyle. Yanlış yerde kullandı onu. Evet. Hadi be, taç oldu. Atacak mısın? Hadi at. Atsana lan. Aha. Aha. Kaçtı. Ya da bağlantısı kesildi. Yenilmemize rağmen çıktık. Yenilmemize rağmen çıktık arkadaşlar.